Siyah Ekran Masalları Mavi Kurdele ve Uçan Kitaplık. Bir zamanlar, gökkuşağı ormanının kıyısında, kitapları çok seven bir kız yaşardı, Elif. Her okuduğu kitap sonunda bir kurdele çıkarır, kendi kendine kitap rafına uçar ve orada parıldardı. En parlak olanı, Gökyüzü Krallığı kitabına aitti, Mavi Kurdele. Bir sabah Elif mavi kurdelenin kaybolduğunu fark etti. Endişeyle kitabı açtığında sayfaların arasından bir not çıktı. Kurdelelerin gücü hayal gücündedir. Ama biri onları çalıyor. Gelmelisin. Kütüphane koruyucusu. Elif gözlerini kapadı. Kitap birden ışık saçtı ve onu içine çekti. Gözlerini açtığında uçan kitaplıktaydı. Raflar gökyüzünde süzülüyordu ama sessizlik hakimdi. Kurdeleler yoktu. Bir anda yaşlı bir baykuş belirdi, Bay Bilgin Kanat. Unutkanlık bulutu kurdeleleri çaldı, dedi. Çocuklar kitap okumazsa hayal güçleri kaybolur. Onları yalnızca sen geri getirebilirsin. Elif 3 görev aldı. Birinci, sessiz sayfalar vadisini canlandırmak. İkinci, karanlık raflar tünelinde unutulmuş hikayeleri bulmak. Üçüncü, bir çocuğu kitap okumaya ikna etmek. İlk iki görev zorluydu ama Elif cesaretle tamamladı. Son görev için dünyasına döndü. Mahallesindeki Mert, kitap okumazdı. Elif ona Gökyüzü Krallığını anlattı. Mert meraklandı ve birlikte okumaya başladılar. Tam o sırada mavi kurdele gökyüzünden süzüldü. Ardından diğer kurdeleler de geri geldi. Kitaplık yeniden ışıldadı. Bay Bilgin Kanat gülümsedi. Sen artık bir kitap koruyucususun, Elif. O günden sonra Elif sadece okumadı, başkalarına da kitapları sevdirdi. Kitaplığı büyüdü, hayal gücü göklere ulaştı.